Güvensizliğe kaldı adamım. Yapıştır amına.
Yine yine o değerli elindeydi. Yataktakiler açıyor, baholar açıyor.
<laughs> Hadi sana bırakıyorum hadi.
Aa, Mesut Can Tomay.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ben o tarafa geçeceğim artık ha. Bu ne lan, sanki ekip üyesi gibi izliyorum.
Gel bir de harbi öyle deneyelim acaba. Keramet burada mı? Gel bakalım.
Kral orada değil ya.
Gel gel.
Hayır hayır.
Gel bir olay olsun gel amına koyayım.
Yar, yar, yarım iyi, yarım iyi.
Adamı yerinden kaldırıp buraya geçiremiyorum ki daha ya. Patron selamünaleyküm.
Aha!
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Kedicik.
Çünkü. <laughs>
Abi, abi sen YouTuber değil misin?
Ben mi?
Hangisi YouTuber? Bu mu bu mu?
Abi sen YouTuber'sın abi. Abi Enes Batur'un videosundaydın abi.
Enes Batur'un videosundaki bu. Ben kimim?
Abi.
Ha, abi sen Nublu'da sahne almıyor muydun?
Onu, onu mu hatırladın?
Ananı sikeyim Mesut abi. Allah Mesut abi, Ali abi.
İbrahim Tilaver.
Gelsene Mesut abi. Ay Mesut abi bir dakika ekran bir fotosu çekebilir miyim?
Tabi tabi tabi.
Çek baba çek. Ulan bizim de hiç İbo ile fotoğrafımız yoktu ha.
Sağ ol abi, ne yapıyorsunuz?
Allah'a emanet olun.